Yeşilköy'de, Yeşilyurt'ta, şu şeyin Marmara'nın etrafındaki yollar, tamam, hepsini Büyükşehir yaptı. Allah razı olsun. 2 milyarlık yatırım yaptı. Size küçük bir örnek vereyim, ben mühendisim. Belediyenin bütçesi 1 milyar Bakırköy'de. Belediyenin 2 senelik bütçesi kadar yatırım yaptı. Ha Murat Kurum, o da mühendis meslektaşımız ama biz AK Parti'den hiçbir şey görmedik. CHP'den gördük. Hayırlısı neyse olsun diyelim.
Beyefendiye katılıyorum, Allah razı olsun. 20 yıl şu İstanbul Caddesi AK Parti devrinde, çünkü Büyükşehir'e bağladı bu cadde. Tek taş koymadı. Öldü gitti o Kadir Bey, yine mekanı cennet olsun. Şu İstanbul Caddesi'ne beyefendi kusura bakmayın lafınızı kestim. Tek taş koymadı. Rezil durumdaydı. Ne zaman ne iktidar belediye değişti, Büyükşehir Belediyesi bu caddeyi yaptı. Beyefendi dediği gibi İncirli Caddesi yaptı. Ya 25 yıllık bize ne kininiz vardı ya? Bu halk nedir ya, bu kadar kincilik olur mu ya? Sen kimin parasını kime yapmıyorsun? Yalan müstahadım ya. Bir taş koymadılar İncirli Caddesi'ne.